Erzurum'da Vuslat Derneği tarafından Kudüs konulu konferans gerçekleştirildi. Konferansın konuğu ilahiyatçı yazar İhsan Şenocak oldu.
İlahiyatçı yazar İhsan Şenocak Erzurum'da sevenleriyle buluştu. Erzurum'da Vuslat Derneği tarafından bir konferans düzenlendi.
doksan gündür ara vermeden Gazze'li kardeşlerimizi acımasızca katleden katil İsrail'e karşı karınca misali tarafımızı gösterdiğimiz bir gecedeyiz. Rabbim davamızdan yana sergilediğimiz bu duruşumuzu İzzeti dergahında kabul ve karin eylesin.
Kudüs konulu programın konuğu ilahiyatçı yazar İhsan Şenocak oldu.
Vakit tamam olduğu zaman göreceksiniz Erzurum'un, Anadolu'nun kızları nasıl Nene Hatun oldular. Rus'tan intikam aldıysa o gün Kudüs sokaklarında Netanyahu'nun döllerinden intikam alacağız Allah'ın izniyle diyorlar.
Kazım Karabekir Kapalı Spor Salonu'ndaki program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله.
Programda konuşan İhsan Şenocak, Netanyahu'nun yenileceğini din tarihinde yaşananlarla örneklendirdi.
Mekke sokaklarında süründürülen, Allah dediğinden dolayı işkence gören Bilal-i Habeşi, İslam'ın on dokuzuncu İslam'ın yirmi birinci yılında nasıl Peygamber Aleyhisselam'la Mekke'ye girip Kabe-i Muazzama'nın damında Ebu Cehil'in kızı seyrederken Allahu Ekber dediyse, şimdi Gazze sokaklarında yalnız bıraktığımız füzeler yağarken de Allahu Ekber diyen Gazze'nin çocukları o gün gelecek, Anadolu ayağa kalkacak, alemi İslam Kudüs'e yürüyünce o çocuklar Netanyahu'nun sarayında Allahu Ekber diyecekler.
Konferans İhsan Şenocak'ın sohbetiyle devam etti.
Göndereceğiz Allah'ım Siyonist mallarını.